Daha yeni başlıyor.
Macera daha yeni başlıyor.
Kaçak.
<laughs> Serhat'la konuştuktan sonra Serhat'a diyor ki e, sanırım diyor İsmet Ali ile uğraşmak daha keyifli olacak diyor. Ve birlikte böyle bir maceraya atılıyorlar. Merhaba.
Ve işte ee, ekibin kaba kuvveti geldi.
Merhaba. Gel. Kaba kuvvet.
<laughs>
Acı kuvvet.
Yani kaba kuvvet.
Eşim benden yardım istiyor. Onun peşine gidiyor. İşte benim topçu öldürüldü falan bir işim var. Gıcık oluyorum o kadar.
Bir parça sıkıntıdan artık herhalde.
E tabi. Aksiyonsuzluktan çoluğa çocuğa sardım kendime. Kümes bekçiliğinden başka şeylere geçiyoruz şimdi işte.
Çünkü ekip içinde daha böyle heyecanlı olan e, karakter Dadaylı aslında. Serhat biraz daha plan program yapmayı seviyor. İşte doktor biraz daha teknik işlerle ilgileniyor. Dadaylı ise işte tam tersi. Bütün o icraat mevzu, o bahis oldu mu en çok heyecanlanan ve hani en çok da kendini e, olaya konsantre eden yani aslında Dadaylı.
Daha tez can.
Serhat'la Nazmi'nin tanışması İsmet Ali'nin yanında oldu. Bir parça ilk etrafındaki insanlardan başlıyorlar. Sanıyorum İsmet Ali'yi en son, en tepeye koydular ve e, en alttan en yukarıya doğru çık çıkarak bir parça da sanıyorum işte e, birbirlerine kıydıracaklar gibi bir durum var. Yani bütün hepsinin e, işini bu üçlü bitirmeyecek gibi düşünüyoruz. Yani senaryodan bizim algıladığımız o.
İti ite kırdıracağız gibi bir durum var.
Aynen öyle, kademe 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 yukarı çıkacağız ve göreceğiz.